Örneğin bir tane fotoğraf makinesi alacaksınız. Hemen internete bakarsınız, bir tanesini beğenir sipariş edersiniz. Ama bir saniye ya. Hepimiz interneti biliyoruz. Peki internetin sahibi kim? Öncelikle internet nedir ona bir bakalım. İnternet bilgisayarların birbirine bağlanmasıyla oluşan devasa bir bilgisayar ağı. Yani buradan internetin sahiplerinden bir tanesi sensin, bir tanesi benim, bir tanesi de diğer bir bilgisayar kullanıcısı diyebiliriz. Ama iyi de bu internet oluşturanlardan biri benim, biri sensin, biri de o diğeri ise biz internete neden para ödüyoruz? Kim benden internet parası istiyor o zaman? Neden istiyor? O zaman en baştan başlayalım hadi. Bu ses bizi heyecanlandıran bir sesti o zamanlar. Çevirmeyle bağlantı sesi bu. Yani eskiden böyle modemler yerine bu şekilde internete bağlanırdık. Telefona takılan kabloyu bilgisayara takıp bu şekilde internete bağlanabiliyorduk biz. Şimdi ise direkt modemler ve hatta kablosuz modemler var artık. Size bir anımı anlatayım. Daha o zaman 13 yaşlarındayım. Okuldan geldiğimde evde internete giriyorum. Tabii o zamanlar Grafik 2000 Komedi ve hatta Noel Dayı bunlar meşhurdu. Sınırsız gibi durum zaten söz konusu olamaz. Tamamen telefon faturasını işliyor her şey. Ya babam evi arıyor meşgul, evi arıyor meşgul. Tabii adamın eline telefon faturası ulaşmış. Çok kabarık gelmiş ve sinirlenmiş haliyle. O sinirle eve geldi ama nasıl bağırıyor. Uzunca bir süre bana internet evde yasaktı. Tabii bir süre sonra ise bir paket oluşturdular. İnternet paketi. Aylık böyle bir kart alıyordun şifreli. Onu giriyordun sisteme. Kotan bitince bitmiş oluyordu. Daha bir avantajlıydı. Ekolay diye bir şirket vardı. Şimdilerde yok. Hatta Kemal Sunal reklamında oynuyordu. Sloganı da şuydu: kolay internet.
Markası ekolay.net, sloganı kolay internet. Evet.
Yine nostaljiye bağladık. Şimdi gelelim asıl konumuza. İnternet kimin? Bu paraları biz neden ödüyoruz? Paralar nereye gidiyor? Tam olarak sahibi varla yok arasında diyebiliriz internet için. Ama şöyle yapalım. Anlayabilmek için önce çalışma prensibine bir bakalım. İnternetin çalışma prensibi ne? Bilgisayarlar birbirine bağlanarak bir ağ oluşturuyor. Bu yer altına döşenen fiber optik kablolarla sağlanıyor. Günümüz teknolojisinde kablosuz olarak yapılsa da asıl teknoloji hiç fark etmez. Eninde sonunda o kablodan geçiyor. İnternetin kısmi olarak yönetimini ve o ülkede var olup olmamasını ülke yönetimi sağlıyor. Örneklendirelim. Türkiye'de bir internet olması için dünyadaki serverlara bağlı olmamız gerekir. İşte bunu ülke yönetimi sağlıyor. Fiber optik kablo düşüyor. Daha sonrasında ise her ülke kendi devasa serverlarını kuruyor. Aynı zamanda bu işlemi şirketler de yapıyor. İnternet hızının artması, bağlanan bilgisayar sayısının artması ve serverların büyümesiyle doğrudan orantılı. Bunun yanı sıra kullanılan kabloların da gelişim göstermesi de internet hızını doğrudan etkiliyor. Diğer bir yola şöyle anlatalım. Bir apartmanda oturuyorsunuz, 10 tane daire var ve her dairede bir bilgisayar var.
Bu bilgisayarları bir ağ üzerinden birbirlerine bağlıyoruz. Fakat bakın henüz internet yok. Sadece ağ üzerinden birbirine bağlıyoruz. İzin verilen dosyalarla kısıtlı olmak üzere birbirlerinin dosyalarına erişim sağlayabiliyorlar. Bunu şimdi apartmandan mahalleye yayalım. Mahalleden ile, ilden tüm dünyaya artık. Alın size internet bağlantısının ta kendisi. İzin verilen dosyalar çerçevesinde herkes birbirinin dosyasına ulaşabiliyor. www ile başlayan internet sitelerine henüz ulaşamıyoruz. Neden? Çünkü daha henüz keşfedilmedi o. Tim Berners-Lee. Bizim karşımıza 1989 yılında çıkıyor bu adam. Ve dedi ki bilgisayarlar üzerindeki bağlantıyı bir arayüz üzerinden yapalım. Önce bir web tarayıcı yazılımı oluşturdu. Aslında bu Firefox, Chrome, Explorer, Opera gibi tarayıcıların kökeni buradan geliyordu. HTML kodlama artık burada başladı. Bu bir çağın sadece başlangıcı. Bu işlemin neden yapıldığını ve nasıl yapıldığına kısaca bir göz atalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü önemli bir konu. Neden HTML arayüzü yapıldı? Sıcak savaşla soğuk savaş arasında gidilip geliniyor. Güvenlik açığı had safhada. Düşmanlarına yakalanmadan gizli belge ve dosyaları bir yerden bir yere aktarmak gerekiyor. Aynı zamanda kurulan bağlantıların da kopmaması gerekiyor. Örneğin telefonla bağlantı kurulduğunda, saldırı olduğunda bağlantı kopuyor. Çok büyük bir sıkıntı bu. Radyo dalgaları üzerinden yapıldığında ise atom bombası atılırsa radyo dalgaları işe yaramıyor. Yine bağlantı problemi. İşte Tim Berners-Lee bunu çözebilmek için bir yöntem geliştiriyor. Bilgisayarlar arasında bir bağlantı kuralım diyor. Bağlantı doğrudan bağlantı değil, bir sürü bağlantı. Hepsi birbirine paralel bir şekilde bağlantı ve çaprazlama. Daha sonrasında saldırı olduğunda bir kablo kopsa bile diğerleri üzerinden yine birbirine bağlanabilecek. Ve bu sayede çok hızlı ve güvenilir bir şekilde belgeler ve bilgiler karşıya ulaştırılabilecekti. Amaç tamamen buydu. Bugünkü durumu hayal bile edemezdi. Zaten eğer hayal etseydi bugünün en büyük şirketi Microsoft değil, Tim Berners-Lee'nin kurduğu şirket olurdu. Şimdi kafalarda bir soru oluştu. Tim Berners-Lee neden şirket kurmadı diye. Az önce de söyledim. Bugünleri hayal edemedi. Onun sadece tek amacı devletine hizmet etmekti. Hizmetini de üstün bir başarıyla yaptı. İnternetin bugüne yakın olan keşfini bularak. Demek ki neymiş? O koskoca Amerika her zaman her şeyi öngöremiyormuş. Şimdi tekrar dönelim bu işlemin nasıl yapıldığına. Herkes IP adresini ve DNS adresini bilir. Hani bilgisayarın çalışma prensibi 0 ve 1'lerden oluşuyor ya, internetin de bunun gibi ama 0 ve 1'lerden oluşmuyor. Biraz daha farklı bir metodu var. Günümüz tarayıcılarına girdiğimiz www ile başlayan alan adlarının hepsi aslında birer numara.
Fakat biz bu numaraları ezberlememiz zor olacağı için bunları bir isimlendirme yapmışlar. Fakat kodlamaya baktığımız zaman yine numara olarak işlem yapılıyor. Hemen bir tane örnek verelim. Açalım bir tane internet tarayıcımızı. Tarayıcımız hiç fark etmez. Ve alan adına aynen şunu yazalım. 157.240.9.35. Bu IP numarasını tarayıcımıza girdiğimiz zaman bizim karşımıza çıkan internet sitesi tabii ki de Facebook. Bu Facebook'un IP numarası işte. Buradan da anlayacağımız üzere www ile başlayan her internet sitesinin ama istisnasız her internet sitesinin bu şekilde bir numarası mevcuttur. Şimdi gelelim bir de şirketlere. Şirketler ne iş yapıyor o zaman? İnternetin çalışma prensibini az çok kavradık. O zaman bu şirketlere ne gerek var diye düşünebiliriz. Bir bakalım bu şirketler ne yapıyor? Bu şirketlerin devasa serverları vardır. Aslında kendi sitelerinin internet hızını arttırabilmek için sürekli serverlarını büyütürler ve geliştirirler. Örneğin Facebook kendi serverını kullanır. Diğer küçük firmalar ise kiralar. Örneğin yine bir örneklendirme yapalım. Benim kullanmış olduğum canerunal.com. Ben burada bir blog sayfası yapıyorum. Bu benim blog sayfam. Kendi blog sayfam için server oluşturmama gerek yok. Çünkü maliyetli. Ben onun yerine bu server'ı oluşturup kiralayan şirketlerden bir alan kiralıyorum. Ve bana bir de isim veriyorlar. Yani canerunal.com. Ben bunun için de yıllık ücret ödüyorum. O server'dan sadece bana verdikleri ise küçücük bir alan. Bir pasta dilimi gibi düşün. Herkese bunu dağıtıyorlar. Ama büyük şirketler yani Facebook gibi veya YouTube gibi bunlar ne yapıyorlar? Kendi serverları var bunların. Bunlara kiralama yapabilecek kadar büyük şirketler çok da fazla yok dünyada. Server tamamen maliyetli ve pahalı bir iştir. Elektrik zaten çok muazzam miktarda tüketir serverlar. Fakat biz hala internete neden para ödüyoruz onu kavrayamadık. Kimdir bu Türk Telekom Süper Online? Biz neden para ödüyoruz kısmına gelelim şimdi. Çünkü hala kafamızda bu soru işareti var. Şimdi şöyle düşünelim. Tarım. Tarım deyince aklımıza ne geliyor? Bağ bahçe işleri değil mi? Peki internet deyince aklımıza bir şey geliyor mu? Aslında tarımla hemen hemen aynı şey. Bir üretim var ortada. Fakat domatesin sahibi var mıdır? Sahibi yoktur. Birileri eker, besler, büyütür, satar. Biz de onu alır ve yeriz. İnternet de böyle işte. Onlar oluşturur, veri tabanı hazırlar, bize gönderir kapımıza kadar. Biz de oradan ulaşımını sağlarız ve kullanırız. Bu şirketler servis sağlayıcısıdır. Bunun için bizden ücret alır. İçinizde online oyunu oynayanlar bilir. Çinlilerin internet hızı bize göre çok yüksektir mesela. Bunun sebebi ise dünyanın en büyük serverlarının Çin'de olmasından kaynaklıdır. 600 bin metrekare alan büyüklüğünde bir server mevcuttur onlarda. Buradan da anlayacağımız üzere internet hızını artırmak için bizim çok daha büyük serverlara ihtiyacımız var. İnternet sunucularını kuran, büyüten özel şirketler olsa da yine de yönetimini kısmi olarak ülkeler yapar. Şimdi az önce dedik ki fiber optik kablo duyduk. Peki fiber optik kablo ile normal kablo arasındaki farkı bir öğrenelim. Bir de bunu kavrayalım bakalım.
Normal kabloda elektrik akımı üzerinden veriler iletilir. Haliyle yavaştır. Fakat fiber optik kabloda ise farklı bir teknoloji kullanmıştır ve veriler ışıkla iletilir. Bu sayede dünyanın bir ucundan bir ucuna veriler saniyenin onda biri kadar sürede, yani oldukça yüksek bir hızla anında ulaştırılır. İşte bu yüzden fiber optik kabloda internet hızı çok yüksektir. Herkesin kafasına şu soru geldi o zaman. Neden her yere fiber optik kablo döşenmiyor ki? Herkes hızlı internet kullansın. İşte bunun sebebi ise para. Tamamen. Çünkü bu sistem çok pahalı. Yavaş yavaş kademeli olarak yapılıyor şirketler tarafından. Fakat bir süre sonra dünyanın her tarafını fiber optik kablo sarmış durumda olacak zaten. Bir de flag sistemi var. Flag sistemi ise dünyadaki bütün fiber optik kabloların birbirine bağlı olmasına verilen isim. Şu anda bu kablonun uzunluğu 28.000 kilometreden daha fazla. Bu sayıyı daha iyi anlayabilmeniz için şöyle örnek vereyim. Ekvatorun çevresi 40.000 kilometre. Aslında şu an için bile çok büyük bir miktarda. İnternet, unutmayın, daha çok kısa zamanda gelişti. Bu kabloların çoğunluğunun sahibi herkesin de tahmin ettiği gibi Amerikalı bir şirket değil ama. Demek her şey Amerikalılar değilmiş. Global Cloud Exchange isimli bir Hint şirketine ait. 200'den fazla ülkeye internet hizmeti sağlıyor bu şirket. Bizim Türk Telekom'la Superonline'ın dev halini düşünün. Aslında bu şirket böyle bir şirket. İnternetin sahibi bu şirketler mi? Yani aslında değil. ICANN adında bir kuruluş var. Şimdi internet sahibine sora sora kaç tane yere geldik. Şimdi ICANN çıktı karşımıza. Ya ne bu ya ICANN? Bu kuruluş internetin asıl yönetimini yapıyor. Yani o alan trafiğini, isim domain hakkını, bu tarz şeylerin yönetimini yapıyor. Yani sahibi aslında denemiyor. Ama bu tarz iç yönetim tamamen onda. Sahibiymiş gibi davranıyor, kurallar koyuyor sadece. Nedir bu kurallar? Bizim kullandığımız internette şöyle bir durum var. Uyuşturucu, çocuk pornosu ve cinayet. Bu tarz şeyler bizim kullandığımız internetlerde mevcut olamıyor. Çok kısa zamanda tespit edilebiliyor zaten olsa bile. Güçlü bir güvenlik duvarı var. Bu duvarı aşıp koyanlar mevcut fakat kısa sürede dediğim gibi kaldırılıyor. Fakat Deep Web adı verilen bir internet daha var. Yani hiçbir kuralın olmadığı, hiçbir yasanın olmadığı, her şeyin tamamen sınırsız olduğu. İşte bu internette ise her şey serbest. ICANN bu kısma bakmıyor. ICANN bizim daha çok kullandığımız kısma bakıyor. Engellemeleri ise bu arayüzler sayesinde sağlıyor. Hani kullandığımız Google, Firefox, Opera gibi şirketler var ya, arayüzler. İşte onlarla sağlıyor. Amacı ise tamamen interneti daha güvenilir bir hale getirebilmek için. Hala öğrenemedik internetin sahibinin kim olduğunu. Aslında interneti bilgiyle, belgeyle dolduran herkes sahibi. Bir anonim şirket gibi düşünün. Herkes bir şeyler oluşturuyor. Herkes bir bilgi yüklüyor ve sonuçta internet ortaya çıkıyor. Ve diğer insanlar bu bilgilerden faydalanarak kendisini geliştiriyor. Şu anda siz bu videoyu izleyerek yaptığınız gibi. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin.
Yorum yazdığınızda unutmayın, siz de internete bir katkıda bulunacaksınız. Bu sayede sizler de internetin sahiplerinden bir tanesi olacaksınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.